Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Sonunda bu hale de düştüler. Cem Küçük bile yeter dedi. Siyasi hayatları, kredileri hiçbir biçimde kalmadı. Seçimle gelen Türkiye'de maalesef seçimle gitmiyor. Bu Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu'na ve ne yazık ki Ali Koç'a kadar böyle devam ediyor. Bugün itibariyle Fenerbahçeliler sevinmiştir herhalde. Mutlak butlan işi bitti mi? Bunu konuşmamız gerekiyor. Bu önemli bir mesele ve F-35'leri gösterip Boeing'leri çakacaklar. Erdoğan ve Trump'ın yeni planı ne üzerinden şekillenecek? Buna da bakmamız gerekiyor. Evet, yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum elbette. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Evet, hazırsanız başlamak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel 22. Olağanüstü Kurultay'da yeniden Genel Başkanlığa seçildi. CHP tarihinin 60. kurultayında kayıtlı 1127 delegeden 917'si oy kullandı. Seçimlerde 835 oy geçerli sayıldı. 82 oy ise geçersiz çıktı. Kılıçdaroğlu cephesinden delegeler seçime ya gelmedi ya da geçersiz oy kullandı. Burada bizim irademiz yoktu gibi saçma bir oyunla yeni bir yol tutma çabası içerisinde olabilirlerdi ama havuz medyası bile mutlak butlan fikrinden vazgeçince bu da çalışmayacak gibi duruyor artık. Özel son 2 yılda 3. defa genel başkanlığa seçilmiş oldu. Bunun hem siyaset hem de medya dünyası açısından da önemli yansımaları olacak. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Beştepe CHP'yi topyekün AKP'nin arka bahçesi yapma isteğinden ve partiyi dilediği biçimde etkisiz elemana devretme isteğinden vazgeçer mi? Bunu zaman gösterecek. Ama bu hukuksuz satranç oyunu sürecek gibi görünüyor ve Erdoğan en rahat biçimde seçime gitmenin yollarını aramaya da devam edecek. Ancak gerçek şu, önemli bir gerçek var. Özgür Özel Kurultay Mahkemesi'nden önce yaptığı kritik hamle Ve olağanüstü seçim talebiyle hem AKP'yi hem de saraya boyun eğmiş yargıyı kitleyiverdi. Çok önemli bir psikolojik zafer bu. Bir zafer daha kazanmış oldu ve kısa zamanda üst üste gelen zaferler bunlar. YSK'yı çaresiz bıraktı. Mahkemeleri de tartışmaya açarak ürküttü. Bunların tartışılması çok önemli. CHP'de Erdoğan sopası ile koltuğa oturmak isteyenleri, onlara yol açmaya çalışanları bir çukura çekti ve bu şekilde onları da itibarsızlaştırdı. Şimdi normal koşullarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kayyum Gürsel Tekin'in bir daha siyasi arenada yüzlerinin görünmemesi gerekiyor. Seslerinin duyulmaması ve sosyal medyada varlıklarının sürmesi bile mümkün görünmüyor. Medyada böyle öyle bir şey oluyor ki artık Cem Küçük'ü bile geçme kapasitesine ulaşanlar var. Onların konuşmaları dahası kariyerlerinin de bir biçimde bitmesi lazım. Yani politik koşullar bize bunu gösteriyor. Açıkça Kemal Kılıçdaroğlu ve çevresi artık bir an önce şunu yapmalı. Troll siyasetinden vazgeçip kesin bir biçimde evlerine dönmeli. Kılıçdaroğlu ve tarafgirlerinin siyasi hayatları da, kariyerleri de, kredileri de tamamen bitmiş durumda. Yani siyasi gerçek bize bunu gösteriyor. Israrlı tutuma devam edecekler mi bilmiyoruz. Sonunda ama şu hale düştüler. Cem Küçük bile yeter dedi. Bir seyrettirmek istiyorum. Ondan sonra da devam etmek istiyorum. Şöyle bakalım. Evet. Bunu bugün hepiniz mutlaka seyretmişsinizdir.
Partisi İstanbul İl Kongresi yapılsın.
O zaman söyle arkadaşlarına daha diretmesinler.
Bak.
Yenildiklerini kaybetsinler. Parti artık Özgür Özel'indir.
Ya sen meseleyi Kemal Bey Özgür Özel, Kemal Bey Ekrem İmamoğlu cephesinde tartışırsan konunun özünü kaçırırsın.
Siz kaybettiniz bu işi. Ya Kemal Bey'in şahsına demiyorum. Etrafına diyorum. Abi boşuna uğraşıyorsunuz. Bu iş bitti YSK olarak.
Kimsenin bir şeyle uğraştığı falan yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin hukuka uygun, etik ilkelere uygun, tüzüğe uygun, siyasi partiler kanununa uygun, bağlı olduğu medeni kanuna, dernekler kanununa uygun tilmesini istiyoruz.
Ya ona itiraz eden yok ama 48 saat. Ya Kasım ayındaki seçim olduğunda 2023'te İstanbul'da niye 48 saat içerisinde itiraz etmediniz?
Evet, durum ne yazık ki böyle. Bu herhalde medya üzerinden de bir utanç durumu olarak tartışılmalı. Yani önümüzdeki yıllarda herhalde, önümüzdeki dönemlerde herhalde bunlar da Türkiye basın tarihinde Basın tarihinde konuşulacak meseleler olarak gündemimizde olacak. CHP'nin 4 Kasım 2023'te gerçekleştirdiği 38. olağan kurultayının iptali biliyorsunuz. Bu istemle dava açılmıştı. 42. Asliye Hukuk Mahkemesi'nde yapılan 15 Eylül'deki 3. duruşmada da mutlak butlan karar çıkmamıştı ve yine hepinizin bildiği gibi 24 Ekim tarihine ertelenmişti. Şimdi önemli bir soru. Bu soruyu bir kere daha sormak ve üzerinde durmak gerekiyor. Bu soru saray rejimi tarafından da bana kalırsa değerlendirilmeli. Çünkü CHP'de yaratılmaya çalışan bu kaos ya da bu çatlak, nerede ne derseniz deyin, ya da bu çatlağı yaratma isteği CHP lideri Özgür Özel ve toplumsal muhalefetin acaba işine mi geldi? Bu önemli ve sarayın da buradan hesap yapması gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi yok edilmek istenirken daha da mı güçlendi? Bunların dikkate alınması gerekiyor. Artık bugün itibariyle bu soruya olumlu bir cevap vermek de mümkün. Neden? Kılıçdaroğlu taraftarları mutlak butlan kararı veremeyen mahkemeye bile öfkeleniyorlar. Yani burada bir denge bozulması durumu da söz konusu. Direnç gösterdi toplum, direnç gösterdi CHP siyaseti ve belki de çok uzunca bir süredir tarihinde bunu ilk kez yaptı. Bu nedenle de trollerin bile havlu atmaları sağlandı. Tabii güven olmaz bu isimlere. Ancak bugün itibariyle durum bu şekilde görünüyor. Kılıçdaroğlu tarafındaki cephe etkisizleşti. İyice etkisiz hale geldi. Ayrıca önemli bir mesele de şu bana kalırsa. CHP eski genel başkanlarından Hikmet Çetin bunu ifade etmişti. Biraz da böyle doğrusu Sayın Hikmet Çetin üstü kapalı gönderme yapacak şekilde ifade etti. Kılıçdaroğlu'nun sarayla temasta olduğu ortaya çıkmıştı. Biz de geçtiğimiz programlardan birinde bunu söylemiştik zaten. Çünkü Kılıçdaroğlu cephesinden aldığımız bir bilgi vardı. Bu bilgiyi paylaşmıştık sizlerle ve bu bilgide aktarılana göre Kılıçdaroğlu yaptığı temaslarda 15 Eylül'de partinin başına tekrar geçerim ya da bir daha bu iş yürümez demişti. Çünkü bu iş sürdükçe her geçen gün itibarsızlaştığını söylüyordu. Evet, eğer durum hakikaten bu şekildeyse ve Kılıçdaroğlu sandığımız kadar inatçı değilse Artık mutlak butlan tartışmalarının gizli öznesi olmayacak ve sessiz sedasız bir şekilde Ankara'daki ofisini kapayacak, siyasetten el ayak çekecektir. Yani olması gereken budur. Tabii söylediği gibi olmasını istemiyorsa, yani daha fazla itibar kaybetmek istemiyorsa. Yani normal koşullarda bu mutlak butlan saçmalığının tamamen rafa kaldırılması gerekir artık. Ama şimdilik yerine başka formül arama olasılığı ile saray rejimi bu planı böyle tamamen rafa kaldırmış değil ama durdurmuş olabilir. Yol haritasını bir kez daha hesaplayacaklar. Ancak büyük olasılıkla da şu var, daha doğrusu şu yok. Ajandada Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismi yok. Kimin ajandasında? Elbette Erdoğan'ın ve saray rejiminin ajandasında. Çünkü Kılıçdaroğlu sayesinde az önce de ifade ettiğimiz gibi CHP biraz daha birleşti. Safları belirginleştirdi, tanımladı, sıklaştırdı. AKP karşısında daha da güçlendi ve hep bölünme bekleniyordu. Hayır, bölünmedi, kenetlendi. Bu çok önemli bir gelişme. Gerçekten de bu saat itibariyle ibre artık tamamen CHP'den yana oldu. Psikolojik üstünlük tamamen CHP'den yana oldu. Özgür Özel'in siyaseten silkelenip kendisine gelmesi, gerçekçi muhalefet tarzını yapmaya başlaması ve bunu kendisini de keşfetmesi kendisinde toplumsal bir umut ve direnç noktası da yarattı. Bu tarz kendisini gerçek bir lider yapıyor. Bunu ifade etmek gerekiyor. Yani oluşturduğu bu tarz kendisini gerçekten toplumda bir öncü yapıyor. Bunu ifade etmek gerekiyor. Kılıçdaroğlu açısından ise durum gerçekten çok vahim. Bir fenomen olma yolunda ilerliyor Kılıçdaroğlu. Umuyoruz ki artık bu yoldan dönecektir. Çünkü çok tuhaf bir biçimde girmediği seçimleri bile kaybediyor Kılıçdaroğlu. Bu gerçekten de enteresan. CHP'de ihraç kararları var. Bu son derece doğru bu kararlar, bu kararların konuşulması. 26 Eylül'deki Yüksek Disiplin Kurulu toplantısında da eski milletvekili ve TGRT programcısı Barış Yarkadaş'la Gürsel Tekin'in ihraç edileceği biliniyor. Özgür Özel sadece hukuksuz iktidarla savaşmadı. Aynı zamanda parti içinde de bir mücadele verdi. Uzun zamandır da ne yazık ki bunu gördük. Ama Şunu bir kez daha söyleyelim. Doğru yöntemler gelişiyor. Doğru yöntemler geliştikçe de iktidar zorlanıyor. Şimdi Türkiye'nin gündemindeki önemli meselelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki o anlaşma. Özgür Özel'in daha Trump açıklama yapmadan önce ortaya çıkardığı ve Erdoğan'ın Trump'ın oğlu ile görüşerek bir takım kararlar aldığı bir anlaşmaya doğru evrilen durum. Biliyorsunuz Özgür Özel bunu aktarmıştı bundan 2 gün önce. Şimdi bu tabii yine büyük bir tartışmayı da beraberinde getirir. Neden? Çünkü çok fazla bir yoksulluk var. Çok önemli bir yoksulluk var. Bu varken akıl dışı israflar gündeme gelecektir. Yani çok büyük akıl dışı israflar var ve bunları böyle kalem kalem de söylemek lazım. Başka bir şey daha açığa çıkardı bana kalırsa AKP iktidarının hamasetten hamasete koştuğu ve savunma sanayinde böyle mangalda kül bırakmadığı söylemlerinin tam tersi olduğu da açığa çıkıyor. Nedir o? Aslında savunma sanayinde böyle çok büyük bir başarı falan yok. Türkiye çağı kaçırmış ve her alanda olduğu gibi elbette savunma sektöründe de çok büyük bir başarısızlık var. Tabii dış politikadaki saçma sapan türbülansları da gözler önüne serdi. Özgür Özel'in bu buluşmaya dikkat çekmesi, yani Trump'ın oğlu ve Erdoğan'ın buluşup işte Trump içinde bir randevu ayarlama çabaları. Özgür Özel 2 gün önce Erdoğan'ın Trump'ın oğluyla gizli bir görüşme gerçekleştirdiğini duyurdu ve bu başlıkta da şunları aktardı. Trump'a bir kelime söylemediği gibi hangi konuda? Gazze konusunda daha geçen hafta cumartesi günü İstanbul'da Dolmabahçe'deki çalışma ofisinde ismini gizleyerek Trump'ın oğlu Junior Trump'ı ağırladı. Onunla da pazarlığa tutuştu diyor Özgür Özel. Ve bu da davetiyede yazılmadı. Davetiyede bir iş insanı olarak yazıldı bu görüşme diye de ekliyor. Özel görüşmenin içeriğinden de bahsediyor. Bir süre sonra hemen akabinde ama ve şu iddiaları da toplumla buluşturuyor. Şimdi bunları kısaca söylemek gerekiyor. Birkaç iddia var. Daha doğrusu 4 iddia var. Trump'tan randevu talebi. Trump'ın oğlu <laughs> Junior Trump ile ortaklık iddiaları, kirli pazarlar üzerinden Gazze konusunda at pazarlığı ve Esas mesele 300 Boeing uçağın alımı. Şimdi ama biz 300 Boeing alımından öte aynı gün Trump'ın kendi sahip olduğu sosyal medya uygulaması, yani neydi o? Truth Social hesabından yaptığı açıklamada Özgür Özel'i doğrulamakla kalmıyor. Aynı zamanda başka bir meseleyi de ortaya çıkarıyor. O da şu, sadece Boeing meselesi değil, F-35'ler meselesi. Aslında Trump burada sol gösterip sağ vuracak. Neden? Anlatalım. Trump kısaca şunları yazdı. O kendi medyasında işte Erdoğan'ı 25 Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlamaktan mutluluk duyacakmış. Başkanla Boeing uçaklarının büyük ölçekli alımını konuşacakmış. Büyük bir F-16 anlaşması ve olumlu sonuçlanması beklenen de Trump tarafından bekleniyor. F-35 görüşmelerinin devamı da dahil olmak üzere pek çok ticari, siyasi faaliyetler üzerinde çalışılıyormuş. Bunlar üzerinde de konuşulacakmış. Şimdi bu açıklamayı yaptı Trump. Ama bu açıklamaya rağmen çok tuhaf bir şey oldu. Dün Erdoğan'la birlikte parti kurmayları da açıklama yaptı. Özel'e tepki gösterdi. Yalanlamaya çalıştı. Ömer Çelik şunları söyledi. Dedi ki dış politika konusunda tam bir siyasi cehalet örneğidir. Neden siyasi cehalet örneği? Şimdi neyin cehalet olduğunu anlatacağız birazdan. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Burhanettin Duran. Aklım ötekine gitti. Fahrettin'e, bizim esas olana. Apaçık bir akıl tutulması ifadesini kullandı ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da mesnetsiz iddialar dedi. Tayyip Erdoğan tabii konuştu. Aslında dedi sözcülerim açıklamayı yaptı ama dedi ben de şunu söyleyeyim dedi. Sağır duymaz uydurur. Yanımızda mıydı Özgür Özel dedi. Ama bunun devamını da getirdi. Bizler uçak alımlarını filan dedi, Özgür Özel'e sorarak yapmadık dedi. Zaten bu işlerden de anlamaz dedi. Burası bir aşağılama kısmı. Onun kıratı değil dedi. Şimdi Erdoğan hangi kıratta bakacağız. Hem Trump'ın açıklamaları hem de üst düzey AKP'lilerin yaptıkları açıklamalar, yalanlamak isterken ortaya çıkan ifadeler aslında iddiaları doğruladı ve genel anlamıyla ne yaşandığını da ortaya koydu. Şimdi aslında bu F-35 meselesi çok önemli bir mesele.
Türkiye bu 5. nesil savaş uçağı F-35A'lar tam ismiyle Lightning 2 bir proje bu. Sadece savaş uçakları olarak görmeyin. Bu projeye Türkiye 2002 yılında dahil olmuştu ve programın katılımcıları vardı. Hala devam ediyorlar. Çok fazla uçakları var. Buna mukabil Türkiye'nin bir savaş filosu bile yok. Yani savaş filosunu falan da bırakın, zaten yangın söndürme uçağı filosu bile yok Türkiye'nin. Şimdi kim bu programın katılımcıları? O dönem 2022'de Türkiye'nin yanı sıra tabii ki Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İtalya, Hollanda, Avustralya, Danimarka, Kanada ve Norveç'ti. Sonradan Yunanistan'da eklendi. Yani aslında teknolojiyi alma konusunda olsa da herkesin gücü o en büyük NATO ordusu denilen Türkiye'den maalesef donanım konusunda Türkiye'den kat ve kat güçlü. Türkiye F-35 savaş uçaklarının bazı parçalarını tedarik edecekti. Bunun yanı sıra filosuna 100 adet de savaş uçağı eklemek istiyordu. Bunun siparişini vermişti. Eski Savunma Bakanı İsmet Yılmaz 2014 yılında 25 milyar dolar ödeneceğini söylenmişti. Herhalde bu para ödendi. Yani 2014'te ödeneceğinden söz edilen para. 2018'de şu oldu. 4 tane F-35 uçağı mülkiyetleriyle verildi. Kağıt üstünde Türkiye'ye verildi. Ama uçaklar Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye'ye gelmedi. Mülkiyetleri verildi. Kağıt üzerinde. Ne oldu peki? Bir kandırmaca oldu. Dendi ki uçaklar Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk pilotlarının da katıldığı bir eğitim programı var. Burada kullanılacak. Sanki Türk uçaklarıymış gibi. Mülkiyeti verildi ama alınamadı bu uçaklar. Daha sonra F-35 uçağını, iki F-35 uçağının da ilk etapta 4 tanesinin mülkiyeti verilmişti. Sonrasında iki F-35'in de mülkiyeti verildi ama onlar da gönderilmedi. Yani şimdi bunlar Amerika Birleşik <laughs> Devletleri'nde bu uçaklar mülkiyet Türkiye'de. Kandırmacaya bakın. Amerika Kongresi'nin bazı üyeleri o dönem, yani işte 2018-2019'da F-35 ve askeri malzeme satışını onaylamamıştı.
Çeşitli güvenlik nedenleriyle ama başka nedenler de vardı. Gerekçeler arasında Türkiye'deki demokrasinin durumu sayılmıştı ve o dönem bazı Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının Türkiye'de tutuklu olması, hatırlayın papazdan, ve çok daha önemli bir mesele üstüne Rusya'dan S-400 hava savunma sistemlerinin alınması meselesi vardı. Şimdi nihayetinde dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı o dönemde oydu. Donald Trump Türkiye'ye F-35 savaş uçakları teslimatını geçici olarak durdurulduğu yazan yasa tasarısını Ağustos 2018'de imzaladı. Yani F-35 işi patladı Ağustos 2018'de. 6 uçak da Türkiye'ye transfer edilmedi. Hani ilk etapta 4'ü eğitimde <laughs> kullanıldı. Amerika'da mülkiyeti Türkiye'ye ait. Sonra ikisi mülkiyeti yine Türkiye'ye geçirilen 6 uçak Amerika Birleşik Devletleri tarafından Türkiye'ye gönderilmedi. Gönderilmediği gibi de ne oldu biliyor musunuz? Türkiye programdan çıkarıldı. Yani ana fikir olarak kısacası Türkiye Amerika Birleşik Devletleri tarafından dolandırıldı. Bu çok net bir biçimde ortada. Hani böyle eskiden tam bağımsızlık, yarı bağımlılık, bağımlılık falan denirdi ya. Şimdi öyle bir noktaya geldik ki Türkiye Amerika Birleşik Devletleri tarafından dolandırılıyor ve bunu Türkiye'ye işte savaş uçağı projeleri falan diye hamaset olarak yediriliyor. Aslında şimdi esas mesele bu S-400'lere değinerek de biraz derinleştirilebilir. Çünkü S-400'ler de işlevsiz. Suriye politikaları nedeniyle Rusya'ya verilen tavizler neticesinde onlar da satın alınmıştı ve onların da işlevsiz olmasının amaçları var. Bir kere NATO ve Amerika Birleşik Devletleri şerh koyuyor bu noktada, kullanamazsınız diyor. Rusya ile gelgitler oldu, onlarla sorunlar oldu. Velhasıl işte depodalar hala, durum bu. Kasım 2015'te neden alındı bu S-400'ler? Hani ülkenin bekası, ülkenin güvenliği hep sözünü ettiğimiz ya da ülkenin geleceği teminatı için falan olmadı. Şu nedenle oldu. Kasım 2015'te Türk jetleri bir Rus savaş uçağını hava sahamızı ihlal ettiği gerekçesiyle, birden çok ihlal ettiği gerekçesiyle düşürdü.
Paraşütle atlayan pilot cihatçılar tarafından Bayırbucak bölgesinde öldürüldü. Şimdi bunun üzerine Putin çileden çıktı, delirdi ve Türkiye'ye, Erdoğan'a karşı anladığımız kadarıyla masa arkasında, perde arkasında şantajlar yapmaya başladı. Türkiye ile Rusya arasındaki gerilim tırmanıyordu. Ön tarafta vitrinde bize işte ticaret, siyaset, alandaki Suriye alanındaki anlaşmazlıklardan söz ediliyordu. Ama devasa bir durum vardı arka planda. Erdoğan'ın elini kolunu bağlayan şey Putin'in çekmecesinde, yani o S-400'lerin hayata geçmesini ya da geçmemesini, bugün hala atıl kalmasını sağlayan ama paralarının ödenmesini sağlayan şey Putin'in çekmecesindeki IŞİD-Erdoğan ilişkileri dosyası ve Uluslararası Ceza Mahkemesi kozuydu. Nasıl yazık oluyor değil mi ülkeye? Türkiye geri adım attı. Daha doğrusu Erdoğan geri adım attı. Erdoğan sayesinde Türkiye Rusya tarafından dolandırılmıştı. <laughs> Önce Rusya tarafından dolandırılmıştı. Şimdi durum nedir? Şimdi parası ödenen F-35'ler ortada yok. S-400'ler işlevsiz ama Amerika Birleşik Devletleri ile yeni anlaşmalar kapıda ve Rusya ile de diplomatik olarak yakınlaşmaların devam edeceği S-400'ler ve başka donanımlar konusunda söyleniyor. Amerika ve NATO'nun önemli bir şerri var demiştik F-35'ler konusunda. Fakat Türkiye anladığımız kadarıyla bir kez daha bu konuda, yani silah ticareti konusunda Amerika Birleşik Devletleri tarafından dolandırılacak. Yeniden dolandırılacak. Bahaneler de hazır. Demokrasi çok daha kötüleşti son yıllarda. Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alınan hava savunma sistemleri atıl olsa da yerlerinde duruyor ve iki ülke yeni anlaşmalardan söz ediyor. Üstelik Amerika Temsilciler Meclisi'nde geçen seferden karşı çıkanların sayısı geçen seferden çok fazla. Çünkü bunun da onlar açısından bir anlamı, somut bir karşılığı var. İsrail ve Orta Doğu'daki gerilim. Yani şöyle olacak açıkçası, ülkenin değil Erdoğan'ın koltuk bağımlılığı ve onu terk edemeyecek olması nedeniyle Türkiye tarafından yine alım yapılacak.
Ama bunlar bu sefer F-35'lerin tapuları bile olmayacak. Hani ismi var cismi yok denir ya. Geçen sefer öyleydi. Bu sefer bu da olmayacak. Ne olacak biliyor musunuz? Erdoğan koltuğunda kalabilmek uğruna Trump'ın bir dediğini bir kez daha iki etmeyecek. Aslında Trump F-35'lerden falan bahsediyor ama mesele F-35'ler değil. O 300 Boeing aslında konu edilen Özgür Özel'in ifade ettiği o 300 Boeing uçağı alınacak. 300 uçağın yaklaşık maliyeti 800 milyar dolar. Kabaca rakam bu. Yani bu şu demek, Türkiye'nin 2025 gelir bütçesinin %30'una tekamül ediyor demek. Türkiye hani anlatıyor ya, yani daha doğrusu Türkiye ile değil Erdoğan iktidarıyla ilişkilendirmek lazım. Hani çelik kubbeler yaptık, İsrail'le savaş açarız, Türkiye en güçlü alanda orduya sahip falan diye anlatıyor ya. Bunların hiçbirinin ne yazık ki gerçekliği yok. Dediğimiz gibi Türkiye'nin bir savaş uçağı filosu yok. Yine ekleyelim. Türkiye'nin bir yangın, orman yangını söndürme filosu yok. Şimdi gerçi F-35'ler alınmasa ne olur? Hani o devletimizin bize okuttuğu ya da AKP iktidarının bize okuttuğu hamaset tarafından bakalım. Hiçbir şey olmaz. Neden? Hem yerli hem milli savaş uçağımız yakında göklerde zaten. Bunun yanı sıra yolcu uçaklarımız da göklerde olacak. Bir de şu var, biliyorsunuz hepiniz. Savaş gemisi maketimiz var. Erdoğan bunu paşalara taşıttı. Ya bunların hiçbiri olmadı. Ne onları alabildik, ne bunlar hayata geçebildi. Burada da sıkıntı yok. Damadın İHA ve SİHA'ları bize her yolu açacaktır. İstesek bunlarla Kudüs'ü 3 dakikada alabiliriz. İyi akşamlar diliyorum. Yarın Can Dündar'la Özgürüz'de görüşmek dileğiyle.